Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. TRT1'in sevilen dizilerinden olan Teşkilat dizisinin yeni bölümlerinin kamera arkasından yepyeni güzel görüntüler geldi. Ben de o görüntüleri sizler için derledim. Diziye dair her şey kanalımda. Diziyle ilgili en son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. Dizinin başrol oyuncuları Çağlar Ertuğrul ve Deniz Baysal'dır. Türkiye'nin en çok izlenen dizilerinden birisidir. Reytinglerde her hafta birinci. Yerini kimseye kaptırmıyor. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bu gibi videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bana destek olun.